Bu işte bitti. Dünyada her iş biter, her iş. Yeter ki bitirmesini bilsin insan. Oh.
Benimki bitmiyor bir türlü.
Vay vay vay! Benim yakışıklı prensim, gene mi geldin?
Evet. Çünkü bütün ümidim sende. Bana ancak sen yardım edebilirsin.
Gel, gel uzat yanağını, önce öpeyim seni. Dünyada tek öptüğüm erkek sensin, bunu unutma.
O halde tek sevdiğin insan da benim.
Evet, tabii. Çünkü şu korkunç büyücüye en içten saygıyı gösteren, seven tek insan sensin. Rüyalarından ne haber?
Devam ediyor. Her gece, her gece görüyorum onu rüyamda. Her rüyamda biraz daha yaklaşıyor bana. Dün akşamki rüyamda bir ormandaydım. Büyük bir ormanda. Rüzgar gibi sürüyordum atımı. Adeta bir meçhule doğru sürüklendiğimi hissediyordum. Sonra birden onu gördüm. Nilüferlerin arasında bir çiçek sandım önce. Çiçek gibiydi. Yeryüzündeki bütün çiçeklerden daha güzeldi. Yalvarırım korkma benden. Kaçma ne olur. Seviyorum seni.
Ve uyandım. Yanıyordu içim. İnan bana, hala aynı şekilde yanıyor. Yalvarırım, yardım et bana.
<laughs> Ne yapmamı istiyorsun?
Kim bu kız? Nasıl bulabilirim onu?
Daha önce de söyledim. Bu ülkede yaşıyor, senin ülkende.
Nerede?
Onu kendin arayıp bulmalısın. Aşk bir mücadeledir yavrum. Bu uğurda mücadele etmeli, yorulmalı, ıstırap çekmeli ve kazanmalısın. Kolay elde edilen şeylerin kıymeti bilinmez. <laughs>
Pekala. Bulacağım onu. Ne bahasına olursa olsun bulacağım.